Merhaba askerler ve lordişeler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Video başlığında da görmüş olduğunuz gibi YouTube kanalım kapatılıyor. Gerçekten kapatılıyor. Bugün bu konuyu konuşacağız, ele alacağız. Videoyu hiçbir şekilde kesmeden olduğu gibi yükleyeceğim. Yani aklımdaki tüm düşünceleri direktmen söyleyeceğim. Bu arada koltuğu şu anda buradan atıyorum abi. Hani alan genişlesin istiyorum. Hani diğer YouTuber'lardan gördüm, ayakta video çekiyorlar. Dedim hani bunun ne şey olabilir ki, oturarak çekiyorsun, hani rahatsın, hani oturuyorsun abi sonuçta. Niye ayakta çekiyorlar diye düşündüm. Hani bir kere denemek istedim ve gerçekten iyiymiş yani. Şu anda tüm alan benim. Hani istersen bir anda dans etmeye başlarım böyle. Bir saçma sapan hareketler yapabilirim. Bir anda böyle hani ansızın her şeyi yapabilirim. O yüzden dikkatli olun. Çok dikkatli olun bu videoda. Hey sen, sana diyorum yakışıklı, güzellik. Bu videoyu beğenip alt taraftan kanalıma abone olup ve aynı zamanda bildirimleri açarsan belki rüyanda beni görebilirsin.
Tell me, what can I
Ciddiye almayın ama videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi sizlere hemen olayları anlatıyorum. Tüm dikkatinizle beni dinleyin. Biliyorsunuz ki bir tane oyun var. Hani Counter Strike bir nokta altı. Herkes illaki oynamıştır ya da bir yerlerden duymuştur. Bu oyun Türkiye'ye geldiğinde gerçekten çok tutulmuştu. Tüm herkes oynuyordu. Deli gibi tüm internet kafelerde her yerde oynanılıyordu. Ardından ne oldu? Tüm trendler gibi bu da geçti. Yani olması gereken de budur yani. Kalıcılık her zaman kötüdür. Değişiklik her zaman güzeldir. Sevdiklerimiz hariç. Ama ne oldu? Bitti yani. Mesela eskiden herkes arkadaşlarıyla Counter Strike oynamaya giderdi. Şimdi ne, ne yapıyorlar? LoL oynuyorlar, Dota oynuyorlar, işte C S G O oynuyorlar, ne bileyim P U B G oynuyorlar. Hani farklı farklı oyunlar oynuyorlar. Yakında onlar da bitecek, farklı oyunlar çıkacak. Counter'ın bitmesine yakın dönemlerde ben C S bir nokta altı videoları çekmeye başladım ve bir tane daha kanal vardı. Natron abi diye ve hani isyan videoları çekiyordu ve gerçekten için çok iyi yapıyordu. Hani kendi kendime dedim ki bak Murat, bu adam isyan videoları çekiyor, sen isyan videosu çekersen ayıp olur yani. Konseptini elinden almış olursun dedim ve C T'de videolar çekmeye başladım. Hani komut vermeye başladım. Hani Natron isyan atıyor, ben ise komut veriyorum. Bu şekilde döngü ilerliyor. Hani böyle isyan videosu izlemek isteyen onu izliyor, komut videosu izlemek isteyen beni izliyor. İkimiz de mutluyuz. Ve ben o zamanlarda tam tamına beş altı tane C S bir nokta altı videosunu Türkiye trendlerine taşıdım. Bazıları haftalarca kaldı, bazıları ise günlerce. C S bir nokta altı artık hani deli gibi oynanmaya başladı tekrardan ve Türkiye'de trend haline geldi. Tüm serverlar dolu, boş yer yok yani, böyle görmeniz lazım. Ardından Counter tekrardan Türkiye'de oynanmaya başlayınca dedim ki tamam Murat, sen görevini yerine getirdin, artık hani geri çekilme zamanı dedim ve C S bir nokta altıyı bıraktım. Ondan sonra Natron da video atmamaya başladı ve ardından işte öldü mü ölmedi mi gibisinden sorular sorulmaya başladı ve ben bunu araştırdım. Bir tane arkadaşına sordum. O arkadaşı bu videoyu izliyorsa hala çok sinirliyim sana. Ondan sonra kabak benim başıma pat <laughs> başıma patladı. Asıl konuya geliyorum. Şimdi bir tane map yapımcısı çocuk var işte Batuhan diye ve Jailbreak Büyük İsyan Dark, hani Jailbreak haritalarından Dark haritasını kendisi yapmış ve harita gerçekten çok boktan bir harita, leş bir harita, hiçbir şey yok. Hani bir oyuncuya para versen o haritada zorla oyna desen oynamaz. Hiçbir özelliği yok ya, leş bir harita yani. Ama işte gel gör ki benim en sevdiğim harita, çünkü hani hiçbir şey yok. Sade ve düz bir harita ve ben sade bir insanım, düz bir insan. Giydiğim elbiseden bile anlarsınız, tek renk böyle. O yüzden benim en sevdiğim map'ti. Şansımız ki. Durmadan o map'te videolar çekiyordum işte, o sorular bu sorular gibi gibi videolar çektim, bir sürü videom vardı ve şurada görmüş olduğunuz, şurayı boş bırakayım. Burada görmüş olduğunuz gibi çocuk bana üç tane ihtar attı. üç tane ihtar attı ve iki tane daha ihtar atarsa YouTube kanalım kapanacak.
Hani ben üç tane ihtar yedim, ardından akıllandım ve tüm C S bir nokta altı videolarımı ortadan kaldırdım. Şu ana kadar çektiğim C S bir nokta altı videoların hepsini neredeyse sildim. Hani üç beş tane bir şey kaldı. Ama asıl zoruma giden konu şu: Natron abinin kanalının kapatılması. Abi adam senelerdir eme- ya da onu hiç karıştırmıyorum bak. Mesela sen senelerce video çekiyorsun, yüklüyorsun, atıyorsun, yüklüyorsun, atıyorsun, yüklüyorsun, atıyorsun. Kanalın belli bir kitle oluşuyor, iki yüz bin takipçin oluyor ve iki yüz bin aboneye ulaşmak gerçekten kolay bir şey değil. Ardından hiç tanımadığın birisi bir anda telif atmaya başlıyor ve kanalını ortadan kaldırıyor. Tüm emeklerin boşa gidiyor. Hani ortada böyle kalıyorsun abi. Allah aşkına doğruyu söyle bana, zoruna gitmez mi? Senin bu zamana kadar verdiğin tüm emekleri bir anda birisi gelip elinden alıyor. Ve çocuk bir de utanmadan video çekiyor ve şöyle diyor hani ben Natron'un kanalını kapattım. Sebebi de şu: benim map'imde para kazanıyor. Eğer biz olmasaydık şu anda senin map'ini bırak, Counter Strike oynanmıyordu. Ve eğer şu anda senin map'inde üç beş insan oynuyorsa bunun sebebi de biziz. Bu arada eğer Natron yeni bir kanal açmak isterse ona elimden geldiğince destek vereceğim, hiç merak etmesin. Diyeceklerim bu kadar, dinlediğiniz için canı gönülden çok teşekkür ederim. Bu arada bugün saat sekizde Twitch üzerinden canlı yayında olacağım. Link burada ve açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Takip etmeniz yeterli. Güzelce eğleneceğiz. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sağlıcakla kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi bak ben sana diyeceğim ki Türkiye'de en çok tüketilen şey nedir? Sen de hayallerim diyeceksin. Bak tekrardan söylüyorum, ben sana şey diyeceğim. Türkiye'de en çok tüketilen şey nedir? Sen de hayallerim diyeceksin. Ondan sonra arkadan ben böyle vay delikanlı falan olacak, hadi yapacağız. Türkiye'de en çok tüketilen şey nedir?
Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay.
Efendim canım, kameraya buradan vuramam, elim yetmiyor. Görüşürüz.